Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda bundan tam bir ay önce yayınladığım videonun devamı olarak kişisel gelişime nereden başlanmalının ikinci 30 gününün yol haritasını konuşacağız. İlk videoda hemen şuraya bağlantısını paylaşalım. İlk 30 günde ne yapmalıyız? Nereden başlarsak kişisel gelişime daha doğru bir başlangıç olur, daha güzel bir giriş olur. Bundan bahsetmiştik. Şimdi bu yaptıklarımızın üzerine ikinci ayda neler oturtursak bana göre daha sağlıklı bir gelişim yolu izleyebiliriz. Bunlardan bahsedeceğiz. Yalnız şunu unutmayalım arkadaşlar. Kişisel gelişimin hangi aşamasında olursak olalım, hepimiz zaman zaman geriye dönüp baktığımız zaman aslında bazı işimize yarayan şeyleri arada bir unuttuğumuzu ya da bıraktığımızı görebiliyoruz. Dolayısıyla eğer belirli bir süredir bu yolda ilerliyorsanız yine de bu videoya kulak vermenizi tavsiye ederim. Çünkü benim de kendi deneyimimde yaşadığım aynen bu oldu. Zaman zaman bana fayda sağlayan şeyleri farkında olmadan bıraktığımı fark ettim. Dolayısıyla eğer arzu ederseniz bu video sizler için de belki de faydalı olabilir. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar ilk videoda konuştuğumuz şeylerin üzerinden geçmeye bence gerek yok. Daha fazla bu videoyu uzatmayalım. Eğer lütfen o videoyu izlemediyseniz önce o videoyu izledikten sonra bu videoya geri gelin ki daha anlamlı olsun. Şimdi birinci dikkat edeceğimiz şey ikinci ayki yol haritamızda kendimize bir sabah rutini oluşturmak. Rutinler önemlidir arkadaşlar. Rutinler nedir? Bize iyi gelen belirli eylemlerin arka arkaya dizilmesi sonucu, bir araya gelmesi sonucu bize fayda sağlarlar. Eğer biz sabahları belirli bir rutini uygularsak o zaman her gün Daha pozitif bir noktada, daha yüksek bir frekansta güne başlayabilmek için kendimize yardımcı olmuş oluruz. Dolayısıyla insanın bir sabah rutini olması çok ama çok önemli. Çünkü güne ne kadar yüksek bir frekansta başlarsak o zaman günün geri kalanını o kadar olumlu bir şekilde etkiliyoruz. Güne yüksek frekansta başlayabilmek için günün başında bize iyi gelen, bize kendimizi iyi hissettiren, yani frekansımızı yükseltecek şeyleri arka arkaya yapmak faydalı olacaktır. Ne olabilir bunlar? Elbette ki bunlardan bir tanesi meditasyon. Bir diğeri bir sabah yürüyüşü olabilir ya da bir sabah sporu olabilir. Belki sizin için bu günlük yazmaktır. Belki o günle ilgili veya hayallerinizle ilgili bazı şeyleri kağıt kalemi alıp şöyle sakin bir kafayla not etmektir size iyi gelen. Belki size iyi gelen nefes egzersizleridir. Belki yogadır. Belki çıkıp koşmaktır. Belki çıkıp köpeğinizi gezdirmektir. Belki bir fincan kahvedir. Ne olursa olsun size gelebilecek, size daha doğrusu iyi gelebilecek rutini elbette ki en iyi siz oluşturursunuz. Mümkünse yarım saatten kısa olmayan bir rutin olsun. Çünkü eğer böyle 10 dakikalık, 5 dakikalık, 15 dakikalık rutinlerimiz olursa bu bizim enerjimizi yeteri kadar yukarıya çıkartmaya yardımcı olmayabilir. Benim önerim minimum yarım saat, tercihen 1 saat kadar bir süre. Eğer diyelim ki çok erken kalkmamız gerekiyor. Mesela saat 6'da kalkıp işe hazırlanmamız gerekiyor. O zaman 5'te kalkacağız veya 5.30'da kalkacağız. Bir şekilde uykumuzdan fedakarlık etmek durumundayız. Eğer günün geri kalanını iyi geçirebilmek istiyorsak. Ama sabah 5'te kalkacaksak o zaman gece ona göre yatarak sabah 5'te kalkmayı da mutlaka becerebiliriz. Aslında bunların hepsi tek bir soruda netleşiyor. Sabah 5'te kalkmak çok zor geliyor olabilir ama siz bu değişimi ne kadar istiyorsunuz? Eğer yeteri kadar istiyorsanız arkadaşlar, geceki dizi ve film izlemeden birazcık fedakarlık yapabilirsiniz. Eğer sizin için o kadar önemli değilse o zaman sabah uykunuzdan birazcık fedakarlık edeceksiniz. Eğer o kadar da önemli değilse zaten muhtemelen istediğiniz yönde bir gelişme olmayacak. Çünkü hayatımızı baştan aşağı değiştirmek istiyorsak bu bizim hayatımızda bir öncelik olmalı. Yoksa asla ve asla istediğimiz sonuçları alamıyoruz. Dolayısıyla kendimiz oluşturduğumuz minimum yarım saat, tercihen 1 saat süren bir sabah rutini. Tamam, birinci madde bitti gitti. İkinci maddemiz düşüncelerimizle ilgili farkındalık oluşturmak adına yapacağımız kolay bir egzersiz. Diyelim ki bütün gün evdesiniz, vaktinizi evde geçiriyorsunuz. Şu dönem içerisinde genellikle hepimiz vaktimizi evde geçiriyoruz. Ya evden çalışıyoruz ya da bir şekilde dışarı çıkmıyoruz.
Evde şu şekilde yapabiliriz. İki tane kavanoz alıyoruz. Kavanozlardan bir tanesi negatif kavanoz, bir diğeri pozitif kavanoz. Her bir negatif düşüncenin farkına vardığımda bir boncuğu negatif kavanoza atıyorum. Her bir pozitif düşüncenin farkına vardığımda pozitif kavanozun içine bir tane boncuk atıyorum. Günün sonunda bakıyorum. Negatif mi daha çok dolmuş, pozitif mi daha çok dolmuş? Haftanın sonunda 7 gün boyunca boncukları attıktan sonra haftanın sonunda bir değerlendirme yapıyorum. Ve birinci haftanın sonunda iki kavanoz üzerinde boncukların hangi seviyeye geldiğini bir kalemle işaretliyorum. Bu benim için bir referans noktası olacak ve o çizginin yanına, o işaretin yanına o günün tarihini yazıyorum ve kavanozu boşaltıyorum. Geldik ikinci haftaya. İkinci hafta yine aynı şekilde. Bir hafta boyunca gözlemliyorum. Bakıyorum haftanın sonunda negatif kavanozda boncuklar nerede? Pozitif kavanozda boncuklar nerede? Yine işaretimi çizdim. Yanına tarihini yazdım ve boşalttıktan sonra üçüncü hafta için hazırım. Ne yapmaya çalışıyoruz burada? Her haftanın sonunda negatif kavanozdaki çizginin birazcık daha aşağı inmiş olmasını, pozitif kavanozdaki çizginin de birazcık daha yukarıya çıkmış olmasını bekliyoruz. Amacımız bu. Amacımız negatifi tamamen sıfırlamak, pozitif kavanozu da taşarcasına doldurmak değil. Realistik bir şekilde, gerçekçi bir şekilde olaya yaklaşıyoruz. Her hafta birazcık daha istediğim yönde bir performans olursa bununla mutlu oluyorum. Aslında bu bize şunu sağlıyor. Bizler her fark ettiğimizde oraya bir boncuk atarak aslında oraya bir çentik atmış oluyoruz ve düşüncelerimizle ilgili farkındalığımızı arttırıyoruz. Çünkü dikkatimiz düşüncelerimizi analiz etmekte oluyor. Normalde bu düşünceler geliyor, geçiyor, gidiyor ve bizler bunun farkında olmadan, ne kadar negatifteyiz, ne kadar pozitifteyiz farkında olmadan günü bitiriyoruz. Ama onları oraya not ettiğimiz zaman işlerinin rengi değişiyor. Eğer haftanın sonunda pozitif kavanoz buraya kadar dolduysa, negatif kavanoz buraya kadar dolduysa insanın yüzüne bir tokat gibi çarpıyor o negatif kavanozun boncukları. Dolayısıyla bu görüntüyü gördükten sonra insan bir anda düşünceler soyut bir şeyken somut bir kanıtla karşılaşıyor. Ve bu somut kanıt karşılığında bir anda bir saniye, negatif düşüncelerim çok fazla, benim bunu azaltmam lazım deyip bu yönde çaba göstermeye başlıyor.
Eğer kavanoz kolay değilse çok kolay bir tane kağıt alın. O kağıdın üzerine kağıdı ikiye ayırın çizgiyle. Bir taraf pozitif, bir taraf negatif olsun ve oraya çentikleri atın. Haftanın sonunda bir tane yatay çizgi çizip o haftanın total sayılarını atıyorum. 500 tane negatif, 300 tane pozitif düşünce oldu diyelim. Oraya not edelim. Ondan sonra aşağı inip bir sonraki haftayı da oraya yazalım. Mutlaka ve mutlaka düşüncelerimizi takip edersek, istatistiklerini tutarsak düşüncelerimizle ilgili farkındalığımız ciddi bir şekilde artmaya başlayacak. İkinci adım da bu. Üçüncü ve son adım. Çekim yasasında çok güzel bir kavram var. İstediğin şeyin kaynağı olmak. Bu söze bayılıyorum. Genellikle istediğimiz şeylerin biz kaynağı değil, hep talepçisi oluyoruz. Talep eden kişisi oluyoruz. İstediklerimizin kaynağı olmak ne demek? Diyelim ki ben mutlu olmak istiyorum. Mutlu olabilmek için eğer etrafımdaki insanları mutlu etmeye odaklanırsam, onlara mutluluk verebilirsem, o zaman dışarıdan da bana mutluluk geri geliyor. Yani çekim yasasından bahsediyoruz. Çekim yasasında hep neyden bahsederiz? İstediğimiz zaman aslında ona sahip olmadığımızı vurguladığımızdan bahsederiz. Eğer istemiyorsam onun yerine o istediğim şeyin, aslında istediğim ama istememeye çalıştığım, istemiyor gibi gözükmeye çalıştığım şeyin kaynağı olursam, onu başka insanlar için sağlarsam, başka insanlara sunarsam, o zaman o tekrar gelip beni buluyor. Neden? Çünkü ben o özlemini çektiğim şeyi, istediğim şeyi dışarıya doğru verebiliyorum. Dışarıya verdiğim her şey bana aynı şekilde geri dönüyor. Hatta bazen misliyle geri dönüyor. Dolayısıyla bizim istediğimiz şeylerin kaynağı gibi davranmamız gerekiyor. Yalnız burada ufak bir nokta var. Onu belirtmek zorundayım. Bu ikinci ayın yol haritasında farkındaysanız, ilk videoyu izlediyseniz onda da bahsetmemiştik. Hala istediğimiz bazı nesneleri, objeleri hayatımıza çekmekten bahsetmiyoruz. Bu prensip, istediğimiz şeyin kaynağı olmak prensibi elbette ki bazı nesneleri, objeleri çekmek için de kullanılabilir. Ama şimdilik biz hayatımızdaki bütün değişimleri, bütün gelişimleri daha çok duygularımız üzerinden ve kişisel gelişimimiz üzerinden yürütmeye çalışıyoruz. Henüz istediklerimizi elde etmek için ritüeller, çalışmalar, meditasyonlar, imgelemelerden bahsetmiyoruz. İlk videoda da söylediğim gibi kişisel gelişim istediğimiz şeyleri elde etmek demek değildir. Adı üstünde insanın kendini geliştirmesidir. Kendini, hayatını farklı bir şekilde algılayacak noktaya taşımasıdır ve bu şekilde de hayatını değiştirmesidir. Çünkü hayatın değişmesi demek her zaman dışarıdaki olayların istediğimiz gibi gerçekleşmesi demek değil.
Dışarıda gerçekleşen olayları algılama şeklimizi değiştirdiğimiz zaman aslında hayat değişiyor. Çünkü hayat dediğimiz şey, gerçeklik dediğimiz şey tamamen bizim algımızla doğru orantılı. Dolayısıyla hayatımızda hangi duygunun özlemini çekiyorsak, hangi duyguyu daha fazla yaşamak istiyorsak o zaman onun kaynağı olmaya çalışıyoruz. Mesela en çok özlemi çekilen duygulardan bir tanesi elbette ki sevgi. Dolayısıyla ben daha fazla sevginin beni bulmasını istiyorsam o zaman öncelikle ben daha fazla sevgiyi dışarıya vermeliyim. Unutmayalım ki sevgi bütün pozitif duyguların, bütün olumlu duyguların kökenindeki temel duygu. Hepsi sevgiden filizleniyor. Sevgiyi bir ağaç gibi düşünürsek, o ağacın bütün gövdesini sevgi olarak düşünürsek, dalların hepsi bütün pozitif duygular. Dolayısıyla eğer sevgiyi hayatımızda daha aktif hale getirebilirsek, o zaman diğer olumlu duyguların da ortaya çıkmasını kolaylaştırıyoruz. Çünkü temelinde yatan en önemli duyguyu hayatımızda ön plana koymuş oluyoruz. Ama dediğim gibi bu prensibi istediğiniz herhangi bir duygu için yapabilirsiniz. Eğer ikinci ayda da bu videoda konuştuğumuz şeylere konsantre olursanız, zihniniz üzerinde kontrolün ciddi şekilde artmaya başladığını göreceksiniz. Düşüncelerinizle ilgili oluşan farkındalıkla birlikte artık hayatınızda yaptığınız anlamlandırmaları birazcık daha kendi kontrolünüzdeymiş gibi hissedeceksiniz. Ve bu da sizin kendi hayatınız üzerinde bir kontrolünüzün olduğunu hissettirmeye başlayacak. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Burayı es geçmemek lazım. İnsan hep hayatının kontrolünde olmasını istiyor. Elbette ki büyük bir kısmı yine kontrolümüzde değil. Çünkü kontrolümüzde olmayan çok fazla faktör var. Ama en azından kendimizin nasıl algıladığı konusu o noktada kontrol birazcık daha bize gelmeye başlıyor, bize geçmeye başlıyor ve bunu hissettikçe insan bir anda hayata karşı kendini çok daha güçlü hissetmeye başlıyor. Çok daha dik durmaya başlıyor ve ondan sonra artık eskiden sorun olarak gördüğü şeyler o kadar da sorun gibi gözükmemeye başlıyor. Çünkü biz çok daha güçlüyüz. İkinci 30 gününüzde bu 3 maddeye dikkat ederek devam ederseniz arkadaşlar, bir sonraki ay 30 gün sonra 3. ay ve sonrasında nelere odaklanacağımızı hep birlikte tekrar konuşacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Aradaki o 30 gün boyunca diğer videoları da tabii ki izlerseniz sevinirim. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.